Mor Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün puf puf harika, lezzetli bir Berliner tarifim var. Malzemelerimiz beş yüz gram un, iki yumurta artı iki yumurtanın da sarısı, yarım su bardağından biraz fazla ılık süt, elli gram erimiş soğumuş tereyağı veya margarin, iki tatlı kaşığı kuru maya ve yarım su bardağı şeker. Hamurumuz bunlardan oluşacak. Elemiş olduğum hamurumun ortasını şöyle açıyorum. İçerisine yumurtalarımı, şekerimi, sütümü, tereyağımı ve mayamı koyuyorum. Şimdi bunları güzelce yoğuracağım. Evet, hamurumu yoğurdum. Hamurum gayet yumuşak bir hamur oldu. Şimdi ağzını kapatıyorum. otuz dakika bekleteceğim. Mayalanacak. Şimdi mayalanmış olan hamurumu açıyorum. Şu kapağı şu şekilde şuradan alacağım. Tepsinin üstüne koyacağım. Evet, bu şekilde hamurumu çıkardım. Şimdi bundan on iki tane beze elde edeceğim. Hamurlarımı bu şekilde yuvarladım. Un serptiğim bir doğrama tahtasının üzerine bıraktım. Bir on beş yirmi dakikada böyle mayalayacağım. Daha sonra pişirmeye geçeceğiz. Ocağımın altını kısık bir şekilde açıyorum. Daha sonra yağ dolu tenceremi ocağımın üstüne bırakıyorum. bir litre kadar yağ koydum. Yağım bu şekilde ısınacak. Kesinlikle kızartma yağı gibi fokurdamayacak. Hafif hafif sadece. Bu şekilde. Yağım şimdi hafif hafif kızardı. Şimdi hamurumu yavaşça için, içine atıyorum. Birkaç tane hamurumu birlikte atayım. Bu şekilde yavaş yavaş pişireceğim.
Kapağını da şöyle kapatıyorum. Berlinerlerim biraz pişti. Şimdi çevireceğim. Bakalım bir ne durumdalar. Şöyle gayet güzel gözüküyorlar. Çevirdim. Şimdi tekrar kapatıyorum. Evet, ilk berlinerlerim piştiler. Oh, aşırı kabarmışlar. Bu şekilde atıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi berlinerlerim pişti. Biraz sıcak, o yüzden peçeteyle tutacağım. Şimdi e, işlemimiz şöyle bir şırıngam var benim. İçine çikolata doldurdum. Gördüğünüz gibi berlinerlerimin üzerini çikolatayla kapladım. Benmari usulü çikolata eritip üzerini kapladım. Siz isterseniz hiçbir şey koymayabilirsiniz veya sadece pudra şekeri serpebilirsiniz. Ben şöyle görsellik açısından biraz da pudra şekeri serpeceğim. Şimdi sizinle birlikte içine de bakacağız. Gerçekten harika gözüküyorlar. Şimdi bir kesip bakalım. Gerçekten içi de muhteşem pişmiş. Pişmeyen hiçbir tarafı yok. Ve çikolata dolgulu. Şimdi tadına bakıyorum. Gerçekten mükemmel olmuş. Videomu izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun.